Sizce insanlar başkalarının ışığından neden rahatsız olur? Gerçekten kıskançlıktan mı yoksa kendi gölgelerinin farkına varmaktan mı? Yorumlarda fikrinizi paylaşın. Çünkü bu soru bugünkü konumuzun merkezinde duruyor. Empat olmak sadece başkalarının duygularını hissetmek değil, aynı zamanda onların acılarını da yüklenmektir. Empatlar bulundukları ortamda adeta bir ışık gibi parlarlar. Çünkü anlayışlıdırlar, duyarlıdırlar ve samimiyetle hareket ederler. Ancak işin ilginç yanı şudur. Bu ışık bazı insanları kendine çekerken bazılarını ise rahatsız eder. Jung'un da belirttiği gibi insanların gölgeleri vardır ve başkalarının ışığı bu gölgeleri görünür kılar. Bir örnek düşünelim. Bir ortamda herkes sıradan sohbet ederken bir empatın söylediği birkaç samimi söz başkalarının kalbine dokunur. Bu bazı kişileri derinden etkilerken bazılarını ise huzursuz eder. Çünkü empatın varlığı onların kendi eksiklerini ve maskelerini yüzlerine vurur. İşte bu yüzden empatlar genellikle gizli kıskançlık ya da düşmanlık çeken kişileri kendilerine çekerler. Bu videoda empatların ışıklarının neden bazı insanların nefretini çektiğini, bunun arkasındaki psikolojik ve bilinç dışı mekanizmaları inceleyeceğiz. Eğer bu anlattıklarımız sana faydalı olursa yorumlara düşün ve sus yazmayı unutma. Carl Jung, insan psikolojisini açıklarken gölge kavramına özel bir önem verir. Ona göre her insanın içinde bastırdığı, görmezden geldiği ya da kabul etmek istemediği bir yön vardır. Bu yön bilinçaltında saklıdır ve kişi bu karanlık tarafıyla yüzleşmek istemez. İşte empatların ışığı tam da bu gölgeleri görünür kıldığı için bazı insanlar tarafından rahatsız edici bulunur. Empatlar çevrelerindeki insanların duygularını kolayca hisseder ve onlara yansıtır. Bu özellik onları adeta bir ayna haline getirir. Bir ortamda empat olduğunda insanlar kendi duygularını saklamakta zorlanır. Çünkü empatın ışığı onların bastırdığı gölgeleri ortaya çıkarır. Bu da bazı kişiler için huzur değil, rahatsızlık demektir. Bir örnek düşünelim. Bir kişi çevresinde sürekli mutluymuş gibi görünür ama içinde aslında kırgınlık ve öfke taşır. Normalde bu duyguları kimse fark etmez. Fakat bir empat, onun yüzüne baktığında ya da birkaç cümlesini duyduğunda bunu hisseder. İşte bu an, karşı tarafın gölgesini fark etmesine sebep olur. Ve çoğu insan kendi gölgesiyle yüzleşmekten hoşlanmaz. Bu yüzden empatın ışığına karşı gizli bir nefret geliştirebilir. Psikolojide bu durum yansıtma, projection mekanizmasıyla da açıklanır. İnsan kendi kusurlarını görmek istemediğinde onları başkalarına yansıtır. Empatlar bu yansımanın hedefi haline gelirler. Çünkü onların ışığı karşı tarafın gizlemek istediği yanları açığa çıkarır.
Stoacı bilgelik açısından bakıldığında ise empatın ışığı, doğallığın ve hakikatin bir sonucudur. Stoacılar, hakikati görmekten kaçmamak gerektiğini söyler. Ancak herkes bu cesarete sahip değildir. Empatlar ise farkında olmadan bu cesareti başkalarına dayatır. Bu da onları kimi zaman istenmeyen bir ayna haline getirir. Günlük hayattan başka bir örnek. İş yerinde çok başarılı görünen birinin aslında özgüvensizlikle boğuştuğunu düşünelim. Empat bir çalışan bunu fark edip ufak bir sözle dile getirdiğinde o kişi kendisini ifşa olmuş gibi hisseder. İşte bu yüzden empatın ışığına karşı savunmaya geçebilir ve gizli bir öfke geliştirebilir. Machiavelli'nin bakış açısıyla bile bu anlaşılabilir. İnsanlar zayıflıklarının ortaya çıkmasını istemez. Çünkü bu onların kontrolünü sarsar. Empatlar ise bunu istemeden yaparlar. Işıkları başkalarının güçsüz yanlarını ortaya çıkarır. Sonuç olarak Jung'un gölge kavramı, empatların neden bazı insanların gizli nefretini çektiğini açıklayan en güçlü teorilerden biridir. Çünkü empatların ışığı başkalarının saklamak istediği gölgeleri görünür kılar ve insanlar çoğu zaman ışığı değil, kendi gölgelerini nefretle karşılar. İnsan doğası gereği kendi eksiklerini görmekten hoşlanmaz. Başkalarının ışığı, yani samimiyeti, dürüstlüğü veya içsel huzuru bir aynaya dönüşerek kişinin kendi karanlığını fark etmesine sebep olur. Bu yüzden bazı insanlar empatların varlığını rahatsız edici bulur. Çünkü onların ışığı kıyaslamayı kaçınılmaz hale getirir. Bir örnek düşünelim. Bir ortamda herkes sıradan sohbet ederken bir empatın söylediği içten bir söz diğerlerini düşündürür. O anda kendisini yüzeysel hisseden kişi bunu fark etmek istemez. İçindeki eksiklikle yüzleşmek yerine o sözü söyleyene, yani empata tepki geliştirir. Bu tepki çoğu zaman gizli bir öfke veya kıskançlık şeklinde kendini gösterir. Psikolojide bu durum sosyal kıyaslama teorisiyle açıklanır. İnsanlar sürekli başkalarıyla kendilerini kıyaslar. Empatların ışığı bu kıyaslamayı daha da görünür kılar. Çünkü onlar sahici, derin ve içten oldukları için yüzeysel davranan kişiler kendi eksikliğini daha çok hisseder. Bu da nefretin temel sebeplerinden biridir. Stoacılık açısından bakıldığında bu aslında insanların kendi içsel dengesizliğinin yansımasıdır. Stoacılar dış dünyadaki parıltılara değil, içsel erdeme odaklanmayı öğütler. Fakat kendi iç dünyasında huzur bulamamış bir insan, empatların ışığını kendi huzursuzluğunu ortaya çıkaran bir tehdit olarak algılar. Günlük hayattan başka bir örnek. Bir arkadaş grubunda biri sürekli öfkeyle ve sabırsızlıkla davranır. Empat olan kişi ise sakinliğiyle dikkat çeker. O öfkeli kişi bu sakinliği kıskanır. Çünkü kendisinin ulaşamadığı bir noktayı başkası yaşıyordur. Bunun sonucunda empata karşı istemsiz bir rahatsızlık besler.
Machiavelli'nin bakış açısıyla bu çok anlaşılır bir durumdur. İnsanlar kontrol edemedikleri ya da anlamlandıramadıkları güçlerden korkar. Empatların ışığı da böyle bir güçtür. Çünkü başkalarını fark etmeden etkiler ve onların iç dünyalarını açığa çıkarır. Bu da güç kaybı hissi yaratır. Aslında burada sorun empatın kendisi değil, karşı tarafın kendi karanlığıdır. Ama insan kendi gölgesini kabul etmek yerine onu ortaya çıkaran ışığa saldırmayı seçer. İşte bu yüzden empatların varlığı bazı insanlarda rahatsızlık uyandırır. Sonuç olarak insanlar başkalarının ışığından rahatsız olduklarında aslında kendi içsel eksiklikleriyle yüzleşmekten kaçıyorlardır. Empatlar bu aynayı farkında olmadan tuttukları için gizli bir nefretin hedefi haline gelirler. Empatların ışığı çoğu zaman doğrudan kıskançlığı tetikler. Çünkü insanlar sahip olamadıkları özellikleri başkalarında gördüklerinde bu durum içsel bir rahatsızlık yaratır. Empatlar, içtenlikleri, duyarlılıkları ve samimi varlıklarıyla öne çıktıklarında bazı kişiler kendilerini geri planda hisseder. Bu his, kıskançlığın sessiz ama güçlü bir yansımasına dönüşür. Bir örnek düşünelim. Bir grup içinde herkes sıradan konuşurken empat bir kişi sadece basit bir cümleyle herkesin kalbine dokunur. O anda dikkatleri üzerine çektiği için değil, içtenliği fark edildiği için öne çıkar. Bunu gören biri, ben neden böyle olamıyorum diye içten içe kıskanır. Ama bu kıskançlık övgüye değil, çoğu zaman sessiz bir nefret ve mesafeye dönüşür. Psikolojide bu durum örtük kıskançlık, covert envy olarak bilinir. İnsanlar bunu doğrudan dile getirmezler. Hatta çoğu zaman farkında bile olmazlar. Ama davranışlarıyla gösterirler. Empat kişiye karşı ilgisiz görünürler. Onun sözlerini küçümserler veya arkadan konuşurlar. Stoacı bakış açısıyla kıskançlık, insanın kendi üzerinde çalışmamasının sonucudur. Çünkü Stoacılara göre kişi başkasının erdemine hayranlık duymalı ama onu kıskanmak yerine kendini geliştirmelidir. Ancak çoğu insan bunu yapamaz ve kolay olan yolu seçer. Işığı kıskanmak. Günlük hayattan başka bir örnek. Bir iş ortamında empat bir çalışan diğerlerinin sorunlarını fark edip yardımcı olur. Çevresindekiler ona saygı duyar. Ancak aynı ortamda olan başka biri neden herkes ona yöneliyor da bana değil diye içten içe rahatsız olur. Bu kıskançlığın tipik bir sessiz yansımasıdır. Machiavelli'nin ifadesiyle kıskançlık insan ilişkilerinde en tehlikeli duygulardan biridir. Çünkü gizlidir. Açık bir düşmanlık gibi görünmez. Ama empatlar genellikle bu sessiz kıskançlığın hedefi haline gelirler. Onların ışığı başkalarının gölgelerini büyüttüğü için kıskançlık daha da keskinleşir.
Aslında empatın amacı dikkat çekmek değildir. Sadece olduğu gibidir. Ama içsel ışığı başkalarının kendi eksikliklerini fark etmesine yol açar. Ve bu fark ediş kıskançlığı kaçınılmaz hale getirir. Sonuç olarak kıskançlığın sessiz yansımaları, empatların neden bazı insanların gizli nefretine maruz kaldığını açıklayan önemli bir faktördür. Çünkü ışık ne kadar parıldarsa gölge o kadar koyu görünür. Empatlar doğal halleriyle insanları kendilerine çekerler. Çünkü onların yanında insanlar anlaşılmış, değer verilmiş ve önemsenmiş hisseder. Fakat işin ilginç tarafı şudur. Aynı iyilik ve ışık bazı kişilerde nefret uyandırır. Bu çelişkinin sebebi empatların iyiliklerinin başkalarının içindeki yetersizlik duygusunu ortaya çıkarmasıdır. Bir örnek düşünelim. Empat bir kişi bir arkadaş grubunda herkesin sorunlarını dikkatle dinler ve içtenlikle destek olur. Çoğu kişi bundan memnuniyet duyar ama içlerinden biri bu iyilikten rahatsız olur. Çünkü kendi içinde yeterince anlayışlı veya sevecen olmadığını bilir. Empatın varlığı onun eksikliğini gözler önüne serer. Bu farkındalık gizli bir kıskançlığa ve nefretin tohumlarına dönüşür. Psikolojide bu durum öz yetersizlik algısı ile açıklanır. İnsanlar kendilerini başkalarıyla kıyasladığında, özellikle de iyi niyetli ve ışık saçan kişilerle kıyasladığında kendi yetersizliklerini daha yoğun hisseder. Bu his dayanılmaz bir rahatsızlığa dönüşebilir. Stoacı bilgelikte ise iyilik, kişinin karakterinin bir yansımasıdır. Stoacılar başkasının eksikliğiyle ilgilenmek yerine kendi erdemlerini geliştirmeyi önerir. Fakat çoğu insan bu noktaya ulaşamadığı için empatların doğal iyiliklerini kabullenemez ve onlara tepki gösterir. Günlük hayattan başka bir örnek. İş yerinde bir empat, yoğun bir iş yükü altında olan arkadaşına yardım eder. Normalde bu davranış takdir edilmelidir. Ancak bir başka çalışan, onun bu yardımı benim ne kadar bencil olduğumu gösteriyor diye içten içe huzursuz olur. Bu huzursuzluk zamanla empata karşı gizli bir öfkeye dönüşür. Machiavelli'nin bakış açısıyla iyilik bile stratejik bir güçtür. İnsanlar bu gücü kendilerinde göremediklerinde iyiliği yapan kişiye karşı tepki geliştirebilirler. Empatların ışığı ve iyilikleri işte bu yüzden çift taraflı bir etki yaratır. Bazılarını çekerken bazılarını iter. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, empatın niyetinin hiçbir zaman zarar vermek olmamasıdır. Onlar sadece doğallıklarıyla ışık saçarlar. Ancak başkalarının kendi gölgeleriyle yüzleşmeye hazır olmaması, bu ışığı bir tehdit gibi algılamalarına neden olur.
Sonuç olarak empatların çekim gücü iyilikten gelir. Fakat bu iyilik kimi insanlarda kıskançlık ve nefret uyandırır. Çünkü ışık yalnızca aydınlatmaz. Aynı zamanda saklanmak istenen gölgeleri de görünür kılar. Empatlar çoğu zaman farkında olmadan gizli düşmanlıkların hedefi haline gelirler. Bu düşmanlık açık bir saldırı gibi görünmez. Daha çok küçümseme, mesafe koyma ya da pasif agresif davranışlarla kendini belli eder. Bunun temelinde empatların ışığının karşı tarafta uyandırdığı yetersizlik, kıskançlık ve kendi gölgeleriyle yüzleşme korkusu vardır. Bir örnek düşünelim. Bir grup arkadaş içinde empat bir kişi herkesin sorunlarını dikkatle dinler ve destek olur. Diğerlerinden biri ise sürekli onun sözlerini küçümser ya da görmezden gelir. Dışarıdan bakıldığında bu sadece basit bir alay gibi görünebilir ama aslında kökünde gizli bir kıskançlık ve rahatsızlık vardır. Empatın varlığı onun kendi eksikliklerini daha da görünür kılmıştır. Psikolojide bu durum pasif agresyon olarak açıklanır. İnsan doğrudan ifade edemediği öfkesini dolaylı yollarla dışa vurur. Empatlar genellikle bu davranışların hedefi olurlar. Çünkü onların varlığı istemeden de olsa karşı tarafın kendisini tehdit altında hissetmesine yol açar. Stoacı bakış açısıyla bu durum, başkalarının davranışlarını kontrol edemeyeceğimizi ama kendi tavrımızı seçebileceğimizi hatırlatır. Empatlar için en önemli nokta, bu gizli düşmanlıkları kişisel almamak, onları karşı tarafın içsel savaşının bir yansıması olarak görmek olmalıdır. Günlük hayattan başka bir örnek. Bir empat iş yerinde herkese destek olur, güler yüzlüdür. Ama bir çalışma arkadaşı sürekli ona fazla iyi niyetli olma, herkesin işini üstleniyorsun gibi küçümseyici cümleler söyler. Bu aslında öğüt değil, gizli bir öfkenin ifadesidir. Çünkü o kişi empatın ışığını kendi eksikliğiyle kıyaslamak zorunda kalmıştır. Machiavelli'ye göre insanlar çoğu zaman gücün doğrudan karşısına çıkmazlar. Onu dolaylı yollarla baltalamaya çalışırlar. Empatların ışığı da bir güçtür. Çünkü insanları etkiler. Bu yüzden bazı kişiler bu güce karşı gizli düşmanlık geliştirir. Empatlar için bu noktada en önemli şey kendi değerlerinden vazgeçmemektir. Çünkü gizli düşmanlıkların kökü onların iyiliği değil, karşı tarafın kendi karanlığıdır. Sonuç olarak empatların maruz kaldığı gizli düşmanlıklar onların hatası değil, karşı tarafın psikolojik zayıflıklarının bir sonucudur.
Işığın parlaması gölgeleri görünür kılar ve gölgeler de çoğu zaman nefretle tepki verir. Empatlar ışıklarıyla çevrelerine hem huzur hem de farkındalık getirirler. Ancak bu ışık bazı insanlarda rahatsızlık, kıskançlık ya da gizli düşmanlık uyandırabilir. Bu nedenle empatların öğrenmesi gereken en önemli şey kendi ışıklarını korumak ve dengede kalmaktır. Çünkü empat olmak başkalarının gölgeleriyle sürekli yüzleşmek demektir. Bir örnek düşünelim. Empat bir kişi iş yerinde sürekli diğerlerinin sorunlarını dinler ve çözüm bulmaya çalışır. Bu onu değerli kılar ama aynı zamanda yıpratır. Böyle durumlarda empatın sınır koymayı öğrenmesi gerekir. Evet, seni anlıyorum ama bu yükü taşımak benim görevim değil diyebilmek hem kendisini hem de ilişkilerini sağlıklı tutar. Psikolojide bu sağlıklı sınırlar olarak bilinir. Empatlar genellikle başkalarının duygularına fazlasıyla açıldıkları için kendi enerjilerini tüketme riski taşırlar. Bu yüzden kimlerle ne kadar paylaşım yapacaklarını, kime ne kadar ışık vereceklerini bilmek zorundadırlar. Stoacılık açısından da bu önemlidir. Stoacılar başkalarının eylemlerini kontrol edemeyeceğimizi ama kendi tavrımızı kontrol edebileceğimizi söyler. Empatlar için bu, çevresindeki nefret veya kıskançlığı değiştirmeye çalışmak yerine kendi içsel huzurlarını korumak anlamına gelir. Günlük hayattan başka bir örnek. Bir kadın ailesinde herkesin yükünü sırtlanır. Onların sorunlarını çözmek için uğraşırken kendi sağlığını ihmal eder. Sonunda fark eder ki sürekli başkalarına ışık olurken kendisi tükenmiştir. Bir adım geri çekildiğinde aslında kendi huzurunu koruduğu gibi ışığını daha da güçlendirmiştir. Machiavelli'nin stratejik bakışıyla bile bu mantıklıdır. Çünkü güçlü kalmak için önce kendi enerjini koruman gerekir. Empatlar da aynı şekilde önce kendi sınırlarını çizdiklerinde daha etkili bir ışık yayabilirler. Aslında empatların ışığını kıskanan ya da onlardan nefret eden kişiler, onların değil, kendi iç dünyalarının sorununu yansıtırlar. Empatlar bunu fark edip kişisel algılamazsa içsel dengeyi koruyabilirler. Sonuç olarak empatların yapması gereken şey ışıklarını kısmak değil, onu korumaktır. Sağlıklı sınırlar, içsel denge ve kendi değerine sahip çıkmak hem başkalarına faydalı olmayı hem de kendi huzurlarını korumayı sağlar. Çünkü gerçek ışık başkasının gölgesinde değil, kendi merkezinde parlayan ışıktır. Bu videoda empatların ışıklarının neden bazı insanlarda kıskançlık ve gizli nefret uyandırdığını ele aldık. Jung'un gölge kavramından yola çıkarak ışığın gölgeleri görünür kıldığını ve bu yüzden empatların istemeden de olsa başkalarının karanlık yönleriyle onları yüzleştirdiğini gördük.
Unutulmaması gereken şey şu. Empatlar başkalarını değiştirmek için değil, oldukları gibi var oldukları için ışık saçarlar. Nefret, kıskançlık ya da gizli düşmanlık aslında onların suçu değildir. Karşı tarafın kendi içsel yetersizliklerinin bir yansımasıdır. Bu yüzden empatların yapması gereken kendi ışıklarını kısmak değil, onu koruyarak dengede kalmaktır. Eğer bu anlattıklarımız sana faydalı olduysa yorumlara düşün ve sus yaz. Böylece bu yolculukta kendi ışığını fark eden ve onu korumayı öğrenen bir topluluk olarak büyümeye devam edelim. Bir sonraki videoda yine Jung'un düşüncelerinden ve insan doğasının gizli yönlerinden bahsedeceğiz. O zamana kadar unutma. Sen ışığını korudukça başkalarının gölgeleri seni susturamaz.